Farklılıkları vurgula bakayım.
Bize de vermek ister misin ekranı?
Azem... Ha, dur pardon. Sedan D D dört benzin tamam. İkisi de iki bin motor. Turbo Giulia. Mazda altı atmosferik ama bu Mazda altılarda Skyactiv diye bir teknoloji var. Tam aslında atmosferik değil. Başka bir teknoloji var bu Mazda'ların içinde. Skyactiv diye bir teknoloji yaptılar. Hem daha az yakıyor falan filan. Ama yine de Türkiye'de alınmaz yani. Saçmalık. Yani iki sıfır motor buna veriyorsun. Bir anlamı olmuyor yani. yüz altmış beş beygir alıyorsun, anladın mı? Volkswagen Golf'ler falan. Orada bir sıfır motordan ne beygirler alıyorlar amına koyayım. Bak bir şaka geldi. Bu çok yakmaz da. Hani zaten şuradan da çok belli arkadaşlar. Çünkü hızlanma altı nokta altı saniye ki gayet iyi bir rakam. Öbürü on. Ama fiyat farkı da bayağı varmış aralarında ya. Bu çünkü arkadan çekiş falan ya. dört x iki çekişli, önden çekişli. Önden çekiş burada zaten bitti. Şanzıman tabi Alfa'da daha iyi. Z F. <clears throat> Bunlar zaten Türkiye'de yaşadığımız için bizim çok, yani pardon şunlar, salınımlar falan ben açıkçası hiç umursamıyorum. Ne salıyormuş, ne ediyormuş diye. Çünkü zaten hem bir araca üç kat vergi ödeyip hem de çevreyi ne kadar kirlettiğimi düşünemem. Evet. Diğer şeyler zaten. Evet, Alfa'yı alıyor. Senin tercihin hangisi? Alfa. Giulia'nın süspansiyonları sert, denedim. E tamam, benim için yani. Sonuçta bu ben kendi şeyim. Mazda altı da güzel araba ama yani. Ben Mazda severim de ne bileyim ya. Hatchback, hatchback vardı ya, Mazda üçün hatchback'i. O mesela güzel. Ama Türkiye'ye gelmedi çok o niyeyse. Türkiye'de var mı? Var mı hiç? altı yüz elli bin ne amına koyayım. E kanka öyle. Bu arabayı yapan ülke mesela Japonya bu arabadan bu kadar para kazanmıyordur. Adamların ülkesinde üretiliyor. Ama oranın hükümeti bu kadar para kazanmıyordur eminim. Evet, devam edelim.
Edelim edelim lütfen.
<laughs> Abi Peugeot beş yüz sekiz Alfa Romeo Giulia nasıl bir karşılaştırma bu? Fiyat farkı çok büyük yani. E niye o zaman şey yok? Alfa Giulia mı? B M W üç mü? Niye yok? X iki Volvo X C kırk.
beş yüz yetmiş. Oo. Bu araba beş yüz yetmiş bir bin, bu altı yüz kırk bir bin, altı yüz kırk binmiş X ikiler. X iki de çok güzel araba ama bak şurasında sırtında logo var. Bakın şurada. Hoş görünüyor yani şuradaki logo. Ama X C kırk da gayet güzel araba bence. Farkları vurgula bakayım. Benzin, dizel. Ha, X iki dizelmiş ama.
Senin tercihin benzin mi oluyor abi?
Durağımız. Yani dizeli normalde X iki alacak adam dizel tercih eder, öyle söyleyeyim. Yani Volvo alacak adam da dizel tercih, tercih eder de Volvo artık çok dizel üretmiyor herhalde. Burada Volvo alınır yani. Baksana zaten. Her statta daha iyi yani. İkisi de önden çekişli. Hiçbir fark yok. Burada Volvo'yu alacaksın geçeceksin. B M W X iki zaten bir de saçmalık abi. Arkası kupa müpe, arkaya oturuyor, kafan tavana çarpıyor. Böyle S U V mu olur yani? Madem S U V alıyorsun biraz içi rahat olacak yani. V doksan yok mu hiç? Ya burada ikinci el karşılaştıralım, aksiyon yükselsin. Ne dersiniz?
Uyar.
Çok az araba var ama burada. Dur B M W karşılaştıralım. Oğlum sitede B M W'ye tıklıyorum. B M W markası bin dokuz yüz on üç yılında oluşmuştur falan diyor. B M W yok sitede. Aynen kanka, bir serisi. Aynen bro. Ben niye B M W karşılaştırmadıklarını anladım. Ya buraya ya Fisker diye markayı koyana kadar agalar ya neler neler ya. Yapma kızım yapma. Lan gel salak, düşeceksin araya oradan. Bak gidiyor gerizekalı ya bu kediler. Salak. Hı. Ne olacak orada düşsen? Kıv kıv kıv. B M W bir serisi bin altı on bin dokuz yüz S T G.
Ben sana
S T G ne? Ben bu siteyi sevmedim ha, bomboş bir site.
ben sana videolar attım abi. Yukarıdan aşağı istersen bakabilirsin.